Videomuza
Hoş geldiniz.
Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte yeni mikrofonumuzu tanıtacağım arkadaşlar.
Adı Fafine.
Adı Fafine'miş, evet. Yeni bir videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Twitch ve YouTube kanalımıza almış olduğumuz mikrofonu inceleyeceğiz. Mikrofonun markası Fifine Ampligame A8 modeli. Mikrofonun kutu açılışına gelirsek dostlar, içerisine bir adet kullanacağımız kullanım kılavuzu, ek olarak mikrofonumuz, yanımızda pop filtremiz ve onun yanında USB kablomuz ve ek olarak mikrofonumuzu uzatma kablomuza bağlayacağımız bir tane içerisinde aparat bulunmaktadır. Mikrofonumuzun dış görünüşünden biraz bahsedersek arkadaşlar, mikrofonumuz bir RGB özelliğine sahip olan bir mikrofondur. Mikrofonumuzun üst kısmında dokunmatik özelliğine sahip olan bir mikrofon, direkt otomatik olarak kapat özelliğine sahip bir buton bulunmaktadır. Ve mikrofonumuzun alt tarafında ise bir USB Type-C girişi bulunmakta. Bunu tabi bilgisayarımıza bağlayacağız. Ve ek olarak da bir de jack 3 mm'lik bir jack girişi bulunmaktadır. Mikrofonumuz direkt olarak stand ile bizlere gelmektedir dostlar. Şimdi mikrofonumuzun ses kalitesine beraber bakalım arkadaşlar. Şu anda sesimi Fifine'in Ampligame A8 modelinden almaktasınız. Mikrofonun arka kısmında bulunan sesi, mikrofon sesimizi açma ve kısma tuşu bulunmaktadır arkadaşlar. Ve şu anda sesimi yavaşça kısıyorum. Mikrofon algı sesini kısıyorum. Son olarak komple kapandı dostlar. Acil durumlara bağlı olarak yayın yaptığınız zaman dostlar, üst kısmında bulunan mikrofonumuzu otomatik olarak Şu an hiçbir sesimi duymadınız dostlar. Mikrofonumuzun RGB özelliği de bulunmaktadır arkadaşlar. RGB özelliğimizi arkamızda bulunan şu tuşlarla değiştirebilirsiniz dostlar. Basılı tutalım ve yine tekrardan açıldı. Tek renk olarak da isterseniz seçebilirsiniz dostlar. Bundan sonraki videolarımızda arkadaşlar bu mikrofonu kullanacağım. Tabi mikrofonumuzun ön kısmında bulunan pop filter, yani P, P gibi patlamaları önleyici bir pop filter da bulunmaktadır arkadaşlar. Ve mikrofonumuz bu şekilde stand ile gelmektedir dostlar. Bundan sonraki videolarımızda bu mikrofonu kullanarak sizlere daha güzel içerikler çıkarmayı düşünüyorum açıkçası. Ve yeni kameramız da yolda geliyor tabii ki de. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.